artık ebay'de Türklerde satış yapabilecek. Nasıl mı? Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir haberi müjdelemek ve bu işlemleri yapma sürecinde bilmeniz gereken genel kapsamlı peyoner nedir? Peyonerde nasıl hesap açarsınız? Ve ebay'deki hesabınızı nasıl peyonere bağlarsınız? Ve bu işlemler akabinde PayPal'lı olan ilişkinizi nasıl sonlandırabilirsiniz gibi bilmeniz gereken çok önemli Gerçekten şu an müşteri hizmetlerinden bile alamayacağınız bilgilerin fazlasını bu video içerisinde bulacaksınız arkadaşlar. Öncelikle ismim bakın Yılmaz İnsanlara, sizlere girişimci arkadaşlara e-ticaret platformlarında dünyanın global bir şekilde işlemleri büyürken sizler de sıfır maliyetle e-ticarete nasıl başlayabilir, kaybetmiş olduğunuz Amazon ya da Shopify platformlarından kaybettiğiniz paraları e platformunda kolaylıkla nasıl kazanabilmeniz için ve çok daha başarıya ulaşabilmeniz için en önemli yaptıkları bu YouTube kanalında sizlerle paylaşıyoruz. Kanala abone olup desteğinizi belirttiğiniz takdirde bu tarz çekilişlere ve bu tarz güzel haberlere ilk önce sizler sahip olabilir. Ticaretinizde bu şekilde doğru bir inmeli olarak sizler de bu ilk bilgileri kullandığınız için en başarılı satıcılardan birkaç tanesi olabilirsiniz. Umarım hepiniz olabilirsiniz. Dedikten sonra gelin ebay'de artık Türklerde nasıl satış yapacak onları göstereceğim. Uzun zamandan bildiğiniz gibi arkadaşlar Pioneer ve Paypal ödemelerimizi alıyordu. Fakat şimdi PayPal biliyorsunuz Türkiye'de açılmıyor. Açılmadığı için de biliyorsunuz bazı sıkıntılar yaşatıyordu. O yüzden bütün insanlar Amazon ya da Shopify gibi platformlarda satış yapmaya çalışıyordu. Ama en kolay platform olarak eBay hem reklam paranızı ödemeden ön önce reklamınızı çıkıp satıldıktan sonra reklam ödeneniz için çok hızlı paranızı kazanabilmeniz ve direkt anında para kazanıldığı zaman hesabı düşmesi arasıyla diğer bütün platformlarda çok daha başarılı bir şekilde büyüyordu ki zaten dünyanın en büyük ikinci satış platformu. Bu sistemde sıfırdan başlayarak nasıl satışlar yapılıyordu? Dropshipping sisteminde ürünlerimizi farklı toptancılardan bulup bunları bizler ebay dükkanlarımıza listeliyorduk. Sıfır maliyette. Ürünlerimizi sendikten sonra satıldığında da müşterilerimizi ürünlerini Amazon, Walmart, Home Depot gibi platformlardan listelediğimiz ürünleri müşterinin adresine gönderiyor. Üzerinde kalan kar marjını da kendi bankamızda tutuyorduk. Fakat bu banka sürecinde bir problem yaşıyorduk. Çünkü komisyonlar filder derken manage payment girdi araya adyen girdi. En son güncel olarak arkadaşlar ebay peonerle anlaştı. Ben dün uzun bir süre gerçekten çok detaylı olarak bir eğitim videomun içerisine bunu koydum zaten canlı kayıt olarak. Yaklaşık bir saat canlı müşteri hizmetleriyle konuştum. Bayağı bir konuştuk ve onların da bu konudan haberi yoktu. Ben de e, onların da yoksa tüm gücüm gücümle bütün internetik platformları araştırdım. Sizler için çok güzel bir sunum hazırladım. Gerçekten iki günümü aldı neredeyse. Bu sadece bir 10 dakika sürecek ya da 15 dakika sürecek video. Umarım arkadaşlar sizler de beğenirsiniz. Beğen butonuna basarak da yorumlarınızda yazarak da bizlere bilgi fikirlerinizi de sunabilirsiniz. Dedikten sonra Şimdi Payoneer nedir? Payoneer ile nasıl işlem yapılır ve Payoneer hesabı nasıl açılır? Sizler paranızı bankanızdan kendi hesabınıza Türkiye'de ya da farklı ülkelerde alabilirsiniz. Önemli olan konuları konuşalım. Şimdi ilk etapta Payoneer arkadaşlar gerçekten eski bir platform. Aynı PayPal gibi online ödeme bankacılığı ve işlemlerinizi eBay, Amazon, Google, Upwork, Walmart, Wish gibi büyük platformlara da Parasal olarak ödeme altyapısını sağlayan bir sistem. O yüzden inanılmaz derecede güvenilir bir sistem olarak şu an ebay ile de ortaklığını imzaladı. Şimdi bundan sonraki süre içerisinde arkadaşlar. Pwnr olarak gerçekten inanılmaz derecede düşük fee komisyonları olduğu için. Herkesin bence tavsiye ve teklif olarak kullanması gereken ilk ödeme yöntemlerinden bir tanesi çünkü neredeyse yüzde 2'ye varan bir fee komisyon oranı var arkadaşlar ki bu mükemmel biliyorsunuz paypal'da. 2.9 artı bir ortalama olarak 0.30 pide bir komisyon artı fi işlemi vardı. Şimdi burada ikinciye kadar inince bize Türkiye'de bu paraları çekerken biraz daha kolay olacak. Ayrıca farklı şekillerde para birimleri olduğu için hangi para biriminden para alıyorsak hesabımıza o para birimleri oraya düşecek. Gerçi bunu Paypal'da da yapabiliyorduk ama burada farklı farklı bize banka hesapları verdiği için çok daha faydalı olacak. İlerleyen videolarda da size detaylı şekilde göstererek de anlatacağım. Ve bu paralarınızı da arkadaşlar ATM'den, Payoneer'den almış olduğunuz kartınızda çok rahat bir şekilde şekilde çekebilirsiniz. Peyoner bilmiş olduğunuz gibi arkadaşlar baya farklı peşkim para birimlerinizi çekmenizi sağlarken arkadaşlar istemiş olduğunuz bir peyoner hesabınızdan başka bir peyoner hesabınıza paranızı çok hızlı bir şekilde aktarabilirsiniz. Çok farklı uluslararası global bir şekilde ödeme alabileceğiniz için de paralarınızı diğer toptancılarınıza da hızlı bir şekilde ödeme yöntemlerinizi gönderebilirsiniz. Ve günlük yüz bin bir dolara kadar neredeyse ödeme altyapısında paranızı e, hesaplarınıza çekebiliyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. Ve en önemli şeylerden bir tanesi yıl sonunda KDV biliyorsunuz benim mesela e, yıl sonu zamanım geldi. Öde KDV ödemelerimi yine yapacağız. Yani vergi, tax, VAT artık nasıl çağırıyorsanız sizler hangi ülkede yaşıyorsanız. Bu işlemleri e, olan ülkelerde peyoner üzerinden çok rahat kolaylıkla yapabilirsiniz. Hepsini sizlere göstereceğim bu video içerisinde. Şimdi Arkadaşlar buradaki süre içerisinde yerel bankanız varmış gibi dünya çapında ödemelerinizi almanızı sağlar. Eğer burada yaşamıyorsanız Barclays üzerinden bir banka hesabına sahip olabiliyorsunuz. Çünkü bankalar bunlara izin veriyor. Sadece sizler non residence olarak dışarıda başvurmanız gerekiyor. Bu Amerika içerisinde aynı farklı ülkeler için de aynı. Bazı bankalar bunu yapıyor. İngiltere'de Barclays yapıyor. Şimdi bunu Payoneer sizin adınıza yapacak. Eğer siz de da yapamıyorsanız ya da farklı Amerikan bankalarıyla yapamıyorsanız Banner'a başvurduğunuzda sizlere daha önceki videomda paylaşmış olduğum videoyu izlersiniz kesinlikle. Payoneer, Paypal'a nasıl bağlanır videosunu da YouTube kanalımızda bulabilirsiniz. Bu video içerisinde göstermiştim. Şimdi o yüzden buna çok detaylı olarak girmeyeceğim. Fakat her nasılsa arkadaşlar bu video içerisinde yapmış olduğunuz işlemleri alırken burada farklı para birimlerindeki nasıl işlemler yapabileceğiniz bankalarınızı daha detaylı olarak göreceksiniz ve farklı ödeme yöntemleriyle ödemelerinizi alacaksınız. İkinci önemli olan şeylerden bir tanesi vergi. Vergilerinizi artık devletlere ödeyebiliyorsunuz. İşlemlerinizi yapıp, muhasebenizi yapıp bu bilgileri devlete gönderdikten sonra yapmış olduğunuz satışların belirli bir komisyonu devlet sizden vergi olarak geri alacaktır. Sizler de bunu direkt Payoneer hesabınızı açarak buradan United Kingdom'u seçip, belirlenmiş olan para birimini sisteme yazıp peyoner hesabınızda artık devletlere de vergilerinizi ödeyebilirsiniz. Hangi ülkede satış yapıyorsunuz ki bu mükemmel kolay bir şey. E, her nasılsa bunu HMRC'nin internet sayfasına girerek de sizler gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Peki ürünlerinizi Alibaba'dan ya da farklı büyük toptancılardan yapıyorsunuz ve ödemelerinizi müşterilerinize sürekli olarak biznes hesabınızı takip edebilmek için de yaptığınız hesabın bir hesaptan aynı hesabı olması gerekiyor. Fakat bunu yapabilmek için de PNR gibi hesaplardan artık toptancılarınıza hem ürünlerinin parasını gönderebilir hem de bu şekilde paralarınızı da müşterilerinizden alabilirsiniz. İnanılmaz derecede güzel bir şey. 200'den farklı tedarikçi banka hesabılarına ödeme yapabiliyorsunuz. Uluslararası yapıyorsa bu ticareti ki yapmanızı kesinlikle öneririm. inanılmaz derecede faydalı olacağını ve banka hesaplarınızda bu rakamları nasıl çoğaldığını gördüğünüzde global olarak satışın sizler için ne kadar önemli olduğunu sizler de kendiniz anlayacaksınız arkadaşlar ve işlemlerinizi sürekli olarak örnek olarak Amazon'da işlemlerinizi yapıyorsanız ve stoğunuz azalıyorsa otomatik olarak Payoneer hesabınız sisteme toptancınıza entegre edebilir o hesaptan parasını çekip size ürünlerinizi stoğunuz bitmeden Amazon, eBay ya da farklı depolarınıza gönderimini sağlayabilir arkadaşlar. Peki Payoneer kart. Bu Payoneer kart sayesinde arkadaşlar Türkiye'de yaşıyorsanız ya da farklı ülkelerde paralarınızı banka hesaplarınızdan hızlı ve kolay bir şekilde ve az fiili bir şekilde çekebilirsiniz. Sistemde Mastercard olarak çekiliyor ve dediğim gibi arkadaşlar ödemelerinizi pos işlemiyle de yani normal dokunmatik olarak da yapabiliyorsunuz. Buradan yapmış olduğunuz reklamları ya da farklı şeyleri arkadaşlar harcamalarınızı yine Payoneer kartınızdan yapabilir. Farklı para birimleriyle işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ve demiş olduğum gibi arkadaşlar 10.000 ABD dolarıyla 100.000 ABD dolarına kadar da sizlere günlük para çekimi hakkında bir limit verecektir. Para birimlerinizi yönetirken arkadaşlar ihtiyacınız olan farklı para birimleriniz peyoner bakiyelerinin arasında aktarma yapabiliyorsunuz. Örnek olarak sizlere şimdi burada bir hesabınız var 100 dolar fakat 100 dolarınızı Avrupa'daki, Amerika'daki ya da İngiltere'deki yapmış olduğunuz pound hesabınıza aktaracaksınız. sterlin hesabınıza. Bu şekilde hesaplarınızdaki arasında paranızı çok hızlı ve kolay bir şekilde hemen hesaplarınıza aktarabilirsiniz. Sizlere aşağıda bir link paylaşacağım. Eğer Payoneer hesabını hala açmadıysanız arkadaşlar açmanızı tavsiye ederim. Bu link üzerinden gittiğinizde 1000 dolara ulaştığınızda 50 dolarlık bir revenue gibi sizlere geri dönüş bir reward olacaktır. Payoneer hesabınıza katıldığınız için. Bunun için 1000 dolara dair bir kayıt olmanız, bir 1000 dolara ulaşmanız gerekiyor hesap para akışından dolayı arkadaşlar. Bu şekilde sizler de paralarınızı claim yapabilme ihtimaliniz var. Payoneer'in şu an Kenan'ın anlattığı şeyle affiliate linkte gittiğiniz takdirde böyle bir offer sunuyor. Bunun için aşağıdaki linkten eğer kayıt olmadıysanız sizler de hemen Payoneer hesabınızı açabilirsiniz. Peki Payoneer işlemlerinizde nasıl işlemler yapmanız gerekiyor? İlk önce Payoneer'e kayıt oluyorsunuz. Vermiş olduğum linkten aşağıda bırakacağım ya da direkt Payoneer'e Google'a yazıp araştırıp bulabilirsiniz. Bundan sonra hesabınızı aktif edeceksiniz arkadaşlar. Ondan sonra altyapı ödemesi için bir banka bilgisi koymanız gerekiyor. Benim sizlere tavsiyem arkadaşlar uluslararası kullanabileceğiniz bir banka olabilir ya da kullanmış olduğunuz banka hesaplarınız olabilir. Sonra da paranızı Paypal'dan Payoneer'e aktarmanız gerekecek. Bunda işlemleri sizlere nasıl yapacağınızı adım adım göstereceğim. Peki buraya kadar çok önemli bilgiler öğrendik ama asıl Payoneer'in ne olduğunu, hangi nasıl bir işlem olduğunu ve yeni geldi ve ne amaçlı kullanıldığını anladık. Şimdi bizi ilgilendiren kısmı arkadaşlar bu kısımda artık biz işlemlerimizi yaparken bu peynir hesabından nasıl bizler de ebay'e bağlayabiliriz. Nasıl hesabımızı link edebiliriz ve bu işlemlerde artık peynirden nasıl ebay'den satış yapıcı paramızı alabiliriz. Önemli olan şeyler burada aslında şimdi o yüzden lütfen bu videonun bu kısmından sonrası çok detaylı ve can kulağıyla dinleyin arkadaşlar. Şu an çünkü bu hiçbir yerde bulabileceğiniz detaylı böyle bir video yok. O yüzden arkadaşlar bunları adım adım sizlerle yaptığınız takdirde ödemelerinizi nasıl alacağınıza dair bilgilendirmeyi öğrenmiş olacaksınız. Ebay ve Payoneer'de arkadaşlar 4 adım gibi bir süreç var. Tabi ki bu süreçler uzayabilir fakat genel hatlarıyla ilk önce eBay sizlere bir mesaj gönderecek arkadaşlar. Göndermiş olduğu mesajda PayPal'la Payoneer'le beraber olduğu için arkadaşlar bu hesabınıza entegre etmenizi isteyecek. Ve sizler ondan istemiş oldukları bilgileri doldurup bir başvuru sürecine gireceksiniz. Ortalama 2 hafta gibi bir şey sürecektir sizde arkadaşlar. Bu bilgilerinizi paylaştıktan sonra arkadaşlar işlemleriniz sistemde onaylandıktan sonra sizin hesabı da aktif olarak PNR çalışmaya başlayacaktır. Genel olarak sıkça sorulan sorular kısmında arkadaşlar PNR'in kendi internet sayfasında PNR hesabınız yoksa şimdiden kayıt olmalı mısınız ebay'i kullanmak için? Şimdi dediğim gibi benim vermiş olduğum linkten katıldığınız ya da normal bir şekilde katıldığınız takdirde ilerleyen zamanda Payoneer ile çalışacağı için şu andan Payoneer'e kayıt olmanız çok daha sizin avantajınıza olacaktır. Eğer zaten bir Payoneer hesabınız varsa ebay nasıl bağlayacağınızı bilmiyorsanız arkadaşlar ilk önce Payoneer profilinizi güncellemeniz gerekiyor ve ebay tarafından sizlere ulaşacak daveti beklemeniz gerekiyor. Çünkü ebay size davet göndermediyse Pioneer ile yapabileceğiniz şu anki süre içerisinde ekstra bir durum yok beklemek dışarısında. O yüzden hani normalde post olarak ya da mail olarak sürekli bana özelden de soruyorsunuz. Sizlere net bir şekilde ebay size mail atmadıysa benim de sizin de yapabileceğiniz bir durum yok bu senaryoda. Sadece gelen maili bekleyin ve bu video içerisinde sizlere nasıl ne yapmanız gerektiğini zaten bir adım adım göstereceğim. O zaman da bu videoyu tekrar açar izler bu şekilde işlemlerinizi yaparsınız arkadaşlar. Ayrıca bununla beraber de işlemlerinizi ve burada hem peyoneri hem de hesap sahibinin mali güvenliği sağlamak için bankacılık ortakları ve federal mevcut sigorta kurumu Arkadaşlar bilgilerinizi doğru bir şekilde sisteme tanıtabilmeniz ve bu farklı ülkelerde hesap oluşturabilmeniz için verdiğiniz bilgilerin sistemde stabil olması ve doğru olması ve hesaplarınızın uyuşması çok ama çok önemli. Lütfen babanızın kredi kartıyla annenizin ebay hesabını birleştirmeye çalışmayın. Her şeyin ya size ya da hesap sahiplerine ait olduğuna emin olun arkadaşlar. Çok güzel bir şey daha var. Bütün ebay hesaplarımızı artık bir tane perona hesabına bağlayabiliyoruz ki bu mükemmel bir haber arkadaşlar. Yani 10 tane hesap açıp bir tane Payoneer hesabından hepsinin nasıl yapılacağını ve hepsiyle bütün ödemelerimizi alabileceğimizi ben belki ilerleyen zaman nasıl yapıldığını göstermeye çalışırım. Eğitimin içerisine koyacağım tartışmasız bir şey ama YouTube'da sizlere arkadaşlar çok detaylı bir şekilde bunları nasıl yapacağının bilgisini aktarıyorum. Şimdi eBay ile Payoneer birleşti. Fakat ihtiyaçlarınızı karşılamak için arkadaşlar satıcıların eBay'lik işlemle ilgili fonlarını kolayca almalarını sağlamak için eBay'in kendi sayfasında paylaşmış olduğu Payoneerlerle Ortaklığı ile alakalı bir yazı burada. Burada diyor ki Payoneer ile artık ortaklık kuracağız. Bu ebay'in kendi sayfasından yazılmış bir şey. Türkçe'ye çevirdim ben sizler için. Ebay'in ödemelerini artık yöntemlerini ebay'de güvenilebilir ve akış bir deneyimi sağlamak için arkadaşlar. Payoneer hesabı ile de yapabilirsiniz. Ödemeler ABD dolar cinsinden yapılacak ilk etapta. Çünkü genellikle Amerika üzerinde başlıyor bu işlemler bildiğiniz gibi. Sonra bildirim aldıktan sonra hesabınızın Catency'ye uğramaması için de son tarihten önce kaydolmak isteyebilirsiniz. Çünkü er, aksi takdirde işlemler farklı bir süreç içerisine ulaşacaktır arkadaşlar. Bununla beraber de eğer zaten bir Payoneer hesabınız varsa bizden gelen diyor mailleri sadece bekleyin ve bu şekilde gelen maili size yönlendirdiğimiz şekilde sizler hesabınızı nasıl açacağınızı, nasıl yapacağınızı ve hangi süreçte izleyeceğinizi sizlere söyleyeceğiz diyor. Fakat hiç üzülmeyin ben zaten bunu sizler için yaptım. Bu videonun işleme nasıl kayıt olacaksınız? Bu mesaj geldiyse size umarım gelmiştir ve geldikten sonra işlemlerinizi nasıl yapacaksınız? İlk önce arkadaşlar sizlere vermiş olduğum bu linkten ya da kendi payoneer hesabınız varsa açık olarak payoneer hesabınıza kayıt olmanız gerekiyor. eBay size göndermiş olduğu arkadaşlar e-posta adresinden linke tıklayarak işlemleri gerçekleştirmeniz ve süreci tamamlamanız gerekiyor. Üçüncü olarak bu hesaplarınızı link edebilir ve bu 22 haftalık süre sonrasında arkadaşlar hesabınızı payoneer hesabınıza aktarabilirsiniz. Son olarak da Kredi kartınızı arkadaşlar yedek olarak sisteme eklemeniz gerekiyor. Bir tane ebay'e hani herhangi bir durumda Payoneer'i teşvik edebilmesi yani kartınızı ödemesi için bir tane kart eklemeniz gerekiyor. Bunu farklı banka kartlarını kullanarak yapabilirsiniz. Yani ne olur ne olmaz diye yeniden sisteme ekstradan bir ödemelerinizi yapmanız için otomatik payment'ınızı sisteme bir kart eklemeniz gerekiyor. Son olarak da arkadaşlar bu işlemleri yaptıktan sonra da tamamen çok basit bir şekilde sizlere Payoneer onayınızı verecek ve onayı verdikten sonra da arkadaşlar arkadaşlar sizlere eksiden bir soru sorarlarsa onları doğrulamanız gerekecek. Eğer sormuyorlarsa hesabınız otomatikman açılmış olacaktır. Şimdi bu işlem içerisinde size gelen mailde arkadaşlar hesabınızı bağlamanız için böyle bir şey diyecek hesabınızı ebay ile payoneer bağlayın diyecek buraya kredi kart bilgilerinizi eksi otomatik olarak yapacağınız bilgileri girmeniz gerekecek. Burada ödeme yapabilmek için ve başvurunuzu onaylamanız gerekecek. Burada submit dedikten sonra bu 1-2 hafta süreç içerisinde hesabınız bağlanacaktır arkadaşlar. Bundan sonraki süre içerisinde işlemler şöyle olacaktır hesabınız diyor buradaki hesabınıza bağlayabilmeniz için buradan giriş yapmanız gerekecek ilk etapta giriş yaptıktan sonra sizlerin buradaki hesaplarınızı ikinci aşamada hesabınızı business hesaplarınızı ya da normaldeki hesaplarınızı sisteme entegre etmeniz gerekecek buradaki senaryoda normalde business olarak gözüküyor continue dedikten sonra arkadaşlar sistemde hesabınıza ödeme yapacağınız banka hani ekstradan olur da ödemezseniz fiillerinizi sisteme yapacağınız banka bilgilerinizi girmeniz gerekiyor bunları girdikten sonraki süre içerisinde arkadaşlar sadece hesabınıza gelen bilgileri onaylamanız ve başvuru yapmanız gerekiyor bundan sonraki süre içerisinde işleminiz sistemde aktif olarak e, gerçekleştiği gözükecek. şimdi burada bir şey yapmanız gerekmiyor yani bana tekrardan sormanıza gerek yok bir iki haftalık bir süreçte ebay'den haber beklemeniz gerekiyor. Bundan sonraki işlemde arkadaşlar ebay PNR sizlere bir mesaj gönderecek. Hesabınızla ilgili olan süreçleri nasıl yaptığınızı ve bu işlemlerden sonra işlemlerinizin nasıl gelişeceği hakkında bir bilgi alacaksınız. Ve sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi bilgileriniz için gereken informationları PNR'e ulaştırmanız gerekiyor. Bundan sonraki ikinci adımda ebay'den onaylandıktan sonra PNR size mesaj atacak. Diyecek ki biz bilgilerimleri aldık. Şimdi sizden istemiş olduğunuz bilgileri lütfen güncel bir şekilde de bizlere gönderin. Burada gerekli olan şeyler varsa Payoneer hesabınızda güncellemenizi isteyebilir sizlerden. Buradaki sizden istemiş oldukları bilgileri buraya update ederek arkadaşlar Payoneer hesabınızı aktif edebilirsiniz. Bundan sonraki süre içerisinde artık sizler de Payoneer'den yapmış olduğunuz ebay'lik satışlarınızın parasını alabilirsiniz. Buradaki senaryoda benim yapmış olduğum bir hesap pound hesabıma düştü. Burada Amerika ve Euro olarak da gözüküyor. Bir de Kanada doları olarak da var. Ve buradan adliyen üzerinden arkadaşlar yapmış olduğum 17 pound bir satışın bir sürecinde gözükmesi geldiğini görebiliyoruz. Bugün tarihi tam bilmiyorum ama geçen 6 4 2021 tarihinde yapılan satışın sisteme düşünüşü ve buradaki süre içerisinde arkadaşlar burada sizler bu işlemleri yaptıktan sonra hesabınız onaya giriyor onaydan sonra da sizlere Payoneer tarafından böyle bir mesaj geliyor ki teşekkür ederiz artık ödemelerinizi Payoneer ile alabilirsiniz sistem onayladı takdirde peki Burada genellikle hepinizin bana sıkça soracağı sorular oldu. Ben o yüzden artık bu videolar içerisinde artık bu sorularınızın cevabını siz daha sormadan cevaplamaya çalışacağım. Bunlar peynir içerisinden çekmiş olduğum bilgiler bu arada bilginiz olsun. Yani Benim kendim cevapladığı bilgiler değil ama ben kendi yorumumu katarak sizlere açıklıyorum sadece. Payoneer hesabınız işletme ve talep için gönderdiğiniz ne kadar sürecek arkadaşlar? Ortalama 4 iş günü içerisinde sürüyor. Eğer 3 ay olduysa bu süre içerisinde hala cevap almadıysanız da lütfen göndermiş olduğunuz bilgilerin kalitesinin yüksek olduğuna, görüntülenme kalitesinin ve bununla da beraber güncel bilgiler sisteme update ederek de tekrar başvurunuzu yeniden oluşturabilirsiniz. Eski bir hesabınız vardı, iptal ettiğiniz ya da bir şey oldu ya da kaldı öyle tekrar yeni bir hesap açabilir misiniz? Açmamanız gerekiyor çünkü PNR buna izin vermiyor. İkinci bir hesap diyor ki neden ikinci hesabınızı açıyorsunuz? Birinci hesabınız varken lütfen müşteri hizmetleriyle iletişime geçin bu senaryoda ve onlar da sizleri yönlendirsin ve ilk hesabınızı kullanmaya çalışın. PNR sizden aylık ne kadar bir fee alacaktır ya da aylık ne kadar ödeme alacaktır aylık bir abonelik şeklinde böyle bir şey yapmayacak arkadaşlar bu çok güzel bir haber Pöner sizden alacağı şey bu süre içerisindeki işlemde sadece ortalama olarak yapmış olduğunuz her hareket başına yüzde ikilik bir komisyon bir para alacaktır arkadaşlar. Yüklenecek en iyi belge yani benim pasaportum var, ehliyetim var, sürücü belgem ya da farklı bir belgelerim var. Ne yapmanız gerekiyor? Dürüst konuşmak gerekirse ikisini de kullanabilirsiniz arkadaşlar ama buradaki senaryoda genel olarak benim sizlere önerim arkadaşlar yeni çıkan pasaport ya da ehliyet değil de pasaport ya da yeni ID'lerinizi yüklemeniz sizler için daha iyi olacaktır. Peki umarım bu şekilde sizler de artık ebay'den peynirle ödemelerinizi alabilir. Artık Türkiye'den de ebay'de satış yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu gerçekten mükemmel bir haber. Bunun ilk haberini sizlere vermek benim için çok gurur verici ve nasıl yapacağınızı da göstermek benim için çok gurur verici bir şey arkadaşlar. Ve sizlere bu videoyu aslında teşekkür etmek mağamında çektim. Çünkü teşekkür etmemin sebebi arkadaşlar sizlerin desteğiyle bugün 93 ülkede öğrencimiz var ve öğrencilerimiz gerçekten başarıdan başarıya ulaşıyor. Bu gerçekten bunu gördüğünde çok mutlu oldum. Dünyanın her yerindeki öğrencilerime gerçekten çok teşekkür ederim. Hani eğitime katılsa da katılmasa da desteğiyle bizleri bu boyutlara getirdikleri için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bugün 20 bin üzerinde öğrencimiz oldu ve yaklaşık arkadaşlar 93 dünyanın ülkesinde insanlara eğitim verdim ve bunun da gerçekten gururunu yaşıyorum çok güzel ve çok başarılı işlemler yaptılar. Çünkü ilk geldiklerinde belki ebay platformunu bilmiyorlardı. Bu kadar kolay para kazanılacağını ya da başarıya ulaşılacağına inanmıyorlardı. Gerçekten bakış açılarını değiştirince onlar da artık bugün bana göndermiş oldukları güzel mesajlardan hem tatile gitmeler hem istedikleri şeyleri artık kolayca yapabilmeler ve kendi başarıları üzerine, kendi başarılarının üzerlerinin üzerine çıkabilmesi gibi güzel mesajlar beni çokça mutlu ediyor arkadaşlar. Umarım sizler de bu hayal olarak kurduğunuz hayatın artık bir parçası olursunuz ve hayallerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Bir yerden başlayarak sizler de onlar gibi başarılı kişiler ve başarılı yerlere ulaşabilirsiniz. Dedikten sonra sizler için arkadaşlar özel olarak vermiş olduğumuz blog, eğitim ve diğer bütün hizmetlere de digitalmarketmentoring.com sayfamızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Özel soru, görüş ve cevaplarınız ya da ihtiyaçlarınız için sizlere sunmuş olduğumuz hem eğitim serileri hem hizmetler ve diğer bütün her şeyi de ayrıcalıklı olarak bakabilirsiniz. Yani özelden yazmak yerine iş için olan sorularınızı lütfen internet sayfamızdan ulaşarak bizlere soru görüş vererinizi iletebilirsiniz. Dedikten sonra umarım sizler için artık çok güzel bir haberdir. Artık sıfırdan sizler de eBay'de Türkiye'de satış yapabilirsiniz. Hadi artık Avrupa'ya hem Türk olmanın hem de bu şeyi nasıl daha iyi yapılacağını bizler yaparak gösterelim söyleyerek değil. Ben de sizlere bu süre içerisinde yapmış olduğunuz her süreçte elimden geldiğince takım arkadaşlarımla beraber yardımcı olmaya çalışacağım. Aşağıda görüşlerinizi, önerilerinizi yazarsanız ben de sizlere ilerleyen zamanda bu tarz videoları daha güncel ve güzel bir şekilde sunabilirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.